Karaman Recep Konuk Devletin varlığı ve bağımsızlığını vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma hukukun üstünlüğüne demokratik ve layık cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağım. Toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet Anlayış içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan Ayrılmayacağım büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içelim. Recep Şeker Devletin varlığını ve bağımsızlığını vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü milletin hayırsız ve şahsız egemenliğini koruyacağıma hukukun üstünlüğüne demokratik ve layık cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması yüküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, Büyük Türk Milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içerim.